Arkadaşlar merhaba. Adım Mustafa, soyadım Kılıç. Bugün yaş hesaplama ödevini yapacağız birlikte.
Bak şurada çıkacak. Sen git kur. Kur kur.
Kodumuzu bu şekilde yazdık. Include h kütüphanemiz, include stdiolib.h.
Allah belanı versin. Atma şu flash.
Bu şekilde yazdığım int main fonksiyonumuzu, başlangıç fonksiyonumuzu yazdık.
Oraya sen bak arkaya. Yani oraya.
Int
Oradan gelecek biri.
yaş fonksiyonumuz ve doğum fonksiyonumuzla birlikte doğum yılı fonksiyonumuzu yazdırıyoruz. Scanf'te standart girişi sağlıyoruz.
Ha, Reisi direkt değil mi? Orada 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 orada.
Klavyede bir değer, scanf klavyede bir değeri okuması için kullanılıyor.
Sen bak.
Burada normal günümüzdeki 2022 yılını yazıyoruz ve doğum tarihini gelen kodla birlikte yazacağız.
Git sen git.
Ve bu şekilde yaşımızı bulacağız ve dönüştüreceğiz.
Gir.
İsterseniz deneyelim.
Bakacak.
Run diyelim, çalıştıralım.
Dur be, bak bak. İzle fake izle.
Doğum yılımızı 1997 diye yazalım.
Şurada.
Ve yaşımız bu şekilde 23 çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çeviriyor da.